Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorum abime şaka yapmamı çok seviyorsunuz ama bugün bir şaka videosuyla değil, korkutma videosuyla geldim. Evet, yanlış duymadınız arkadaşlar. Abimi yirmi dört saat boyunca korkutmaya çalışacağım ve hem de öyle korkutacağım ki korkudan ödü patlayacak. Umarım yani öyle olur. Ama videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman gelin hep beraber abimi korkutalım. Arkadaşlar hemen ilk planımızı anlatıyorum. İhtiyacımız olan bir şey var. Hoparlör. Bluetooth'lu hoparlöre ihtiyacımız var arkadaşlar. Hemen ne yapacağımı anlatayım. Şimdi bunu mutfakta bir yere gizleyeceğim. Ben şöyle üst dolabı tercih ettim. Çünkü arası arası bulamayacağı bir yer burası. Bunu Bluetooth'uyla kendi telefonuma bağladım arkadaşlar. Abim mutfağa geldiğinde korkunç korkunç sesler açacağım. Sesin nereden geldiğini tahmin edemeyecek, kafayı yiyecek. Gerçekten tepkisini çok merak ediyorum. O zaman hemen gizli kameralarımızı yerleştirelim.
Dur dur. Ne oluyor? Şşş, lan, alo, ay, Yağmur. Lan kapı, kapı, kapı. Ya, ya kapı, kapı. Ne oluyor ya? Lan o ses nereden geliyor? Bak hele bak bak. Şşş, alo. Kim var orada? Bana bak. Tövbe yarabbim ya. Ya gitsene. Şşş, ya. Ya açsana şu kapıyı, açılmıyor.
Abi abi. Abi ne oldu?
Ya ne demek ne oldu?
Ne oldu ya?
Duymuyor musun? Sesler geliyor bir yerlerden saçma sapan.
Ya ben içerideydim, bir şey duymadım ama sen niye bağırıyorsun, ben şimdi onu anlamadım.
Bağırıyorum orada, kapı da kapandı. Açılmadı bir, top, bir saatten beri.
Saçmalama, ben açtım kapıyı geldim işte.
Ya bu saçmalama, git başıma, sen mi yapıyorsun bunları ya?
Sen niye bu kadar şey yaptın, korktun, heyecanlandın ben anlamıyorum. Ben hiçbir şey duymadım. Bir şey olsa ben de duyarım değil mi? Korkutma beni Allah aşkına, bak böyle yaparak beni de korkut.
Ya bu sus git başımdan ya. Zaten saçma sapan sesler duydum.
Sen bunu az uyudun herhalde, bir halüsinasyon falan.
Kafam gitti ya. Ya ne uzun olması, git başımdan ya.
Ama şimdiki yapacağım korkutma planım gerçekten diğerinden çok farklı. Bu sefer direkt kendim olarak korkutacağım arkadaşlar. Bir tane maskem var. Ee, şöyle göstereyim. Şurada dolabım var. Dolabımın içine gireceğim. Kameramı saklayacağım. Sonra da maskeyle çıkıp korkutacağım. Bunda da tepkisini çok merak ediyorum. O zaman hemen gizli kameralarımızı yerleştirelim. Abi abi koş odama gel abi abi gel.
Ne oluyor ya?
Gel abi çabuk gel.
Ne oluyor ya bu?
Abi çabuk gel, koş odama gel abi.
Ne diyorsun ya? Ne oldu?
Abi.
Ya Yağmur ne yapıyorsun be? Ödümü koparttın ya. Bu muydu yani? Saçma sapan bağırıyorsun bir de.
Öleceğim, çok komik korktum ama.
Ya kalbime iniyordu, öleceğim diyorsun ya. Kalbime iniyordu ya. Senin başka işin yok mu?
Başardım.
Niye beni korkutuyorsun saçma sapan ya?
E, gülüyorum çünkü eğleniyor.
Yağmur git be. Ya ben anlamıyorum seni. Böyle saçma sapan korkutuyorsun beni ya. Ödüm koptu, odama gel, odama gel, odama gel. Bir şey oldu zannettim ya.
Bir şey oldu zaten, seni korkutmak için çağırdım.
Yağmur hadi be, saçmalama ya.
Abimin nasıl korktuğunu gördünüz mü? Gerçekten bu sefer çok fena korkuttum arkadaşlar. Ama bu bana yeter mi? Tabii ki de yetmez. Üstüne üstlük ne yapacağım? Abimin en nefret ettiği şey böcekler. Bu yüzden de ona böcekli bir korkutma şakası yapmak istedim. Ama bunun için biraz zamana ihtiyacım var arkadaşlar. Çünkü uyuduğu bir an yapmak istiyorum. Ya da böyle uykuya dalmak üzere olduğu bir an yaparsam gerçekten ödü patlayacak diye düşünüyorum. Bu sefer bayılabilir. Bayılırsa çok fena şeyler olur. Hastaneye falan gitmek zorunda kalırız. Her neyse arkadaşlar, bunu yüzüne yerleştirdikten sonra bir de tüylü bir oyuncağımız var. Onunla abimin böyle yüzünde bir şey geziyormuş gibi dokunduracağım. Gerçekten çok kötü bir şaka olacak. Ben çok hazırım. Eğer böceğimiz ve abim de hazırsa hemen korkutmaya gidelim. <laughs> Ben hayatımda böyle bir tepki görmedim.
Yağmur, gerçekten böcek mi koydun yüzüme?
<laughs> Evet, evet korktum valla.
Ha? Gerçek böcek.
Gerçek değil, oyuncak o ya. Nereye attın onu?
Nerede oyuncak?
Öyle bir fırlattın ki nereye gitti? Ben de ben burada al. Al bak oyuncak.
Ya Yağmur, uyuyan adama yapılır mı bu ya?
İntikamlarımı alıyorum. Sen bana neler çek.
Ya ne intikam, ben sana ne yaptım?
Sen bana çok şey yapmıştın.
Ben sana ne yaptım? Bir tanesini say.
Yapıyorsun. Yapıyorsun.
Ay hiçbir şey yapmadım ya.
Delirmişsin, gerçekten delirmişsin ya.
Ben de seninle uğraşmadan duramıyorum, üzgünüm.
Ya iyice kafayı yedin ya. Ya yapma, çekil ya. İyice kafayı yedin. Yemin ederim iyice kafayı yedin ya.
Abimin böceklerden çok korktuğunu ben size söylemiştim arkadaşlar. Bu gerçekten yaptığım en korkutucu şaka olabilir ve abimin en çok tepki gösterdiği de bu olabilir. Ama ben bununla bir bitiş yapar mıyım? Tabii ki de yapmam arkadaşlar. Final korkutma şakamız gerçekten daha mükemmel. Şimdi bu şakanın üstüne biraz zaman geçsin arkadaşlar. Abimi yine uygun bir yerde yakalayıp tüm evin elektriklerini keseceğim. Tabii ki bizim gizli kameralarımız olacak ve gece görüntüsüyle kameramız olacak. O yüzden biz her şeyi görebileceğiz ama abim hiçbir şey göremeyecek. Evet arkadaşlar, şu an evin sigortasının olduğu yere geldim. Tek tuşla bütün evin elektriğini keseceğim. Şimdi kapatıyorum.
Hayda. Ne oluyor ya? Elektrikler gitti. Yağmur. Elektrikler gitti ha. Şşş. Yağmur bak kimse de duymuyor. Gözümde hiçbir şey görmüyor ya. Şurada bir yerde bir fener olacak. <gasps> Ne oluyor lan? Kim var orada? Şşş. Allah. Yağmur. Abi kimse yok mu evde? Oğlum ne oluyor ya? Tövbe yarabbim ya. Bir dakika dur bakayım nerede? Yağmur. Aa! Ya biri mi vuruyor kardeşim? Bir hiçbir şey de göremiyorum ki ya. Yağmur. Anne. Yağmur. Dur. Kim var orada ya? Ay, dur, dur. Ne yapıyorsun ya?
Ben varım, ben ben tuttum.
Yağmur sen misin? Ne yapıyorsun ya? Niye tut? Ne saçma sapan ışıkları kapattınız ya? Ne yapıyorsun sen ya? Yağmur ne yapıyorsun ya? Gözüm görmüyor zaten. Çekil şuradan ya.
Ya abi ben ben yaptım, ben sana şaka yapmak istedim de.
Sen mi yapıyordun her şeyi? Ne yapıyorsun ya? Görmüyorum hala. Sen nasıl görüyorsun?
Ben seni görebiliyorum. Benim kameramdan ben görüyorum. Kamerada gece görüşü var ya bizim.
Ee?
Onunla seni görebiliyorum da.
Yağmur hadi aç şu ışıkları, ne yapacaksan yap ya. Ne yapmaya çalışıyorsun? Ödüm koptu ya. Bütün oradan bir şeyler fırlatıyorsun. Yastığı sen mi fırlattın? Yastık fırladı gözümün önünde.
Vallahi ben fırlattım, evet onu da ben.
Yağmur git, böyle saçma sapan şey olur mu ya? Hep aynı şeyleri yapıyorsun ya. Bıktım senden ya.
Abimin ödünü kopardığımız bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Gerçekten çok güzel korkuttuğumu düşünüyorum. Bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup videoya like atın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.